Hava daldırma sistemiyle bitki üretiminden bahsediyoruz. Kauçuk bitkisini çoğaltacağız inşallah. Bunun için öncelikle 2 litrelik şöyle bir şişe hazırlıyoruz. Alt kısmını kesiyoruz. Şu kısmı biraz daha sert olduğu için lehim makinesini orayı biraz açacağız şöyle. Belli bir miktar açacağız ki oradan şöyle bir açıp orayı gövdeye girdirebilelim. Sonra geri kapatacağız. Üst taraflara birkaç tane delik yapalım ki küçük küçük toprak, kum ve buna benzer köklenmeyi sağlayıcı bir şey koyduğumuz zaman içindeki su rahatlıkla aşağı akabilsin. Su birikip orada çürüme meydana getirmesin. Şu kısmı şimdi açıyoruz. Şöyle tutalım, elimiz yanmasın. Riskli, çocuklar kesinlikle oynamıyor. Bu kısmı, gövde kısmı içine girecek şekilde belli bir genişlikte açıyoruz. Geri kalan yeri esnetebiliriz ama önce şu belli bir kısmı bununla açmamız gerekiyor. Şu şekilde o kısmını açtık. Geri kalan yeri makasla da kesebiliriz. Üstte sert bir kısım var diye makasın az bozulmasın diye maket bıçağıyla açtım. Aşağıya doğru o şekilde indiriyorum. Düz olacak, düze yakın bir şekilde ve en üstte şu yarığın yan tarafından büyük iplik geçecek şekilde bir delik yapıyorum. Tam karşısına olacak şekilde bir delik daha yapıyorum. Buna iplik bağlayacağız ve bunun düşmemesi için orada yakın bir yere sabitleyeceğiz ki şu şekilde durabilsin. Alt kısımdaki parçalar düzgün bir şekilde durup burada köklenme hava daldırma suretiyle gerçekleşsin. Sıra bitkide bunun yerleştirilmesi ve uygulanmasına kaldı. Şu yarıktan topraklar ve diğer şeyler düşmesin diye karşılıklı birkaç tane delik deldik. Yerleştirdikten sonra toprak ve diğer yapıları koymadan önce bunları birbiriyle bağlayacağız. İçindeki maddeler aşağı düşmeyecek. Daha sonrasında birlikte inceleyeceğiz. Yalnız burası çok büyük olur. Üst kısmını da kesmemiz gerekiyor. Bir de üst tarafı keseceğiz.
Hava daldırmayla kauçuk bitkisini dalları bir kıralım. Bunun olduğu dibe yakın kısımlardan keselim çünkü şişemiz girmez. Sonra kabuğunu sıyıracağız. Boylu boyunca. Bir parmak kalınlığında falan, biraz daha yukarıdan yapabiliriz. Bunu sıyırırken kabuğunu tam sıyırmamız gerekiyor. Yoksa buradan köklenme meydana gelmez. Bitkilerde bir yerin yaralanması oranın köklenmesi için en uyarıcı etkidir. Hatta göz açısında bile yurt dışındaki insanlar göz açısı yaparken gözün üst tarafını bir miktar yaralıyor. O kısma daha iyi bir şekilde köklenme sağlanmasını gerçekleştiriyor. Bakıyoruz şöyle bir. Evet. Tamamen kazıyabildiğimiz kadar kazıdık. Gelelim şu aparatın yerleştirilmesine. Ayırdığımız genişlikten bunu buraya girdirmeye çalışacağız. Biraz daha geniş yapmakta fayda varmış ama çok geniş olursa da güzel olmaz. Bunu biraz aşağı alalım. Yaprak alttan tutuyor zaten bunu. Bunu buradan sonra iç kısımlarını önce şuralara bağlayıp iç kısımlarını bu naylonlara sıkıştıracağız ki içeriden toprak aşağılara düşmesin. Ondan sonra toprağa koyacağız.
İplikleri sıkışacak şekilde bağladık. İç kısımdan da naylonu içeri doğru bıçak yardımıyla ve tornavida yardımıyla içeri doğru ittik. Şu anda topraklar aşağı inmeyecek. Şuradan bir delikteki ipliği yukarı doğru sabitledik ki ağırlığı aşağı doğru fazla sıkıntı vermesin ve ağırlıktan dolayı aşağı düşmesin diye böyle bir bağlama uyguladık. Şimdi bunun içerisine toprağımızı koyalım. Yumuşak saksı toprağımızı torf şeklinde buna benzer şekilde koyduk. Şimdi bir miktar da sulayalım. Fazla damlacıkların alttan da oluşturduğumuz noktacık şeklindeki yapılardan aşağı indiğini görüyoruz. Bundan sonra bekleyip zamana bırakacağız. Oradaki köklenmeyi izleyeceğiz. Kauçuğun şu parçasını biz zaten toprak hazır torfla beraber monte etmiştik. Onu çıkardım. Köklendirme olarak küçük küçük kök parçalarının olduğunu şuradan görebilmekteyiz. Şuradan da daha yakından bakalım. Şurada kök parçaları oluşmuş. Şurada oluşmuş küçük kılcal şeklinde ve biraz daha uzun kök parçaları oluşmuş. Şurada aynı şekilde, şuralarda aynı şekilde. Bunu artık şuradan kesip toprağa dikme zamanı geldi ve bu şekilde köklendirmiş olduk. İlkbaharın olması münasebetiyle de kolay bir şekilde köklenip yeni saksısında büyüyeceğine inanıyorum. Üst taraftan kestim. Büyük dallarını ayrıştırdım. Küçük parçalarını da şimdilik bu saksı küçük konserve kutusuna dikeceğim. Daha sonra da büyüdüğü zaman daha büyük bir saksıya rahatlıkla yerleştirebiliriz. Şurada da mum çiçeğimiz var gördüğünüz gibi.